Kolay gelsin.
Benim aklımın erdiğinden beri tarhana yapılır. Çok da güzel olur. Böyle sererik, yüzü kurudu muydu? Onun firiği güzel olur. Ona firik derler şöyle yüzü kurudu muydu? Grip oldukları zaman tarhana çorbası içerler. Çok iyi gelirdi. Önceleri tabii, önceleri. Elimin içine aldım şu bu biçim.
Evet.
Dalın üstüne koyuyorum, şu biçim koyuyorum dalın üstüne.
İyi, eline sağlık.
Tam kurumadığı için zorluyor. Yoksa kurumuş olan taraflar daha rahat döner.
Dostlar hepinize selamlar. Memleketteyiz. Salongözü yaylamızdayız. Yaylamızda bu sefer tarhana yapacağız. Tarhana hazırlıklarımız başladı. Dövmeler yıkandı. Su kaynatıldı. Kazanın dış tarafları küllendi dostlar. Şimdi dövmemizi bunun içerisine atacağız, kaynatacağız. Daha sonra aşamalarını birlikte izleyeceğiz. Ne yapıyoruz şu anda? Tuz mu atıyoruz?
Tuz atıyoruz.
Göz kararı yapıyoruz herhalde.
Göz kararı. Eksik olursa yoğurdunu ekleriz zaten.
Evet dostlar, tarhanamız pişiyor. Biz de bunu böyle ara ara karıştırarak yanmasını, dibine tutmasını engellemeye çalışıyoruz. Böylece suyu çekene kadar pişecek.
Evet efendim, dövmemiz pişti. Gördüğümüz gibi. Ne yapıyoruz şu anda?
Pişen dövmemizi alıp örtünün üzerine dökeceğim orada soğusun diye. Soğuduktan sonra yoğurtla karıştırıp torbaya koyacağız.
Anladım. Evet, soğuması için bu örtünün üzerine döküyoruz öyle mi?
Evet.
Evet, torbaya konmuş, torbada biriktirilmiş olan katığımızı kazana koyacağız. Katık olarak hazırlayacağız.
Ayranımız desene keşke. Ayranımız desene de.
Ayran olacak yani nihayetinde. Kaç günlük katık bu?
Kaç günlük?
4-5 günlük var.
5 günlük yok da var. 4 günlük mü ne?
Eymen dur. Bismillah. Soğumuş dövme aşımızı yoğuruyoruz. İyice yoğurduktan sonra içine yoğurt koyup karıştırıp torbaya koyacağız.
Oraya gitme ağladın. Ağladın sen. Oğlum defelemeyeceğim. Bak o defelemeyeceğim.
Evet, şimdi yoğurdunu döküyoruz.
Ayran döküyoruz.
Hızlı dök, dök, hızlı dök.
Sen de değil mi?
Dök, dök. Bir sürü dök. Bir tane daha dök.
O menteşelerini almışlar, o tencere menteşelerini.
Bir daha dök.
Fasulyenin içine, siyahın içine mi diyorlar, ne diyorlar?
Anne.
İsmail.
Video çekiyor dayım.
Bir tane daha dök.
Kızım niye böyle yapıyorsun sen?
Çocuğun kulağının dibinde dolanıyor.
Eli sopalı Bahriye.
Güzel de şimdi şeyi kovalayayım derken. Pişirdiğimiz dövme aşını yoğurtla, biriktirdiğimiz yoğurtla karıştırdık. İyice yoğurduk. Şimdi torbaya koyacağız. Bir gece torbada bekleyecek ve ekşiyecek. Yarın da sereceğiz.
Bu şekilde torbada ne olacak, mayalanacak mı?
Mayalanacak. Bir gece mayalanacak. Üstünü bastıracağız süt mayalar gibi. Öyle bekleyecek.
İyi bakın, elinize sağlık. Günaydın herkese. Bugün sabah erkenden kalktık. Daha güneş yeni doğuyor. Tarhana için mezar dalı bulmaya gidiyoruz. Böyle yokuş yukarı biraz da zorlu olacak ama.
Boncuklar bizimle geliyor, boncuklar, boncuklar. Boncuklar, boncuklar.
Tavşan ana dedikleri yer burası. Annem söylüyor sürekli.
Ya ben yola çıkacağız sanmıştım. Buraya çıktık. Esma burada harman yeriymiş herhalde, değil mi? Harman çekilmiş.
Evet dostlar, bugün tarhanamızı sermemiz gerekiyor. Tarhanamızı sermek için de dal lazım. Mezar dalı lazım. Mezar dalımızı buradan alacağız inşallah. Böyle çıt diye kolay bir şekilde kırılıyor. Bunları şöyle küçük parçalarını yan yana yan yana üstüne koyarak bir örtü oluşturacağız yere. Ve onun üzerine sereceğiz. Çok fazla anlatmaya gerek yok zaten birazdan. Bak gördün mü? Mezar dallarını büyük bir çuvala koyduk. Eşim sırtında taşıyor. Yorulduğu yerde de ben alacağım inşallah.
Yalan, yalan. Kıskanıyor birbirini, kıskanıyor bak bak. Akıllı boncuklar bunlar, akıllı boncuklar bunlar. Ay, ay. He?
Yeni uyandım.
Umay mı? Umay. Bak boncuklara kızım Bak. Umay da gelmiş, Umay Umay. Boncuklarım Umay da gelmiş, Umay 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 Umay. Umay gelmiş, Umay Umay Umay.
Evet dostlar, tarhana serme dalımızı getirdik. Şu an sermeye başladık.
Böyle yan yana koyuyoruz.
Bunu böyle yere bir sergi şeklinde diziyoruz. Üzerine tarhanalarımızı elle yerleştireceğiz. Onu da birazdan çekeriz. Bunun üzerinde güzel oluyor. Bu mezda dalı bu. Mezda dalının üzerinde yaylada tarhanamız bu şekilde daha güzel oluyor. Birazdan da sermeye geçeceğiz. Birazdan görüşmek dileğiyle. Tarhanamızı sermeye başladık. Kolay gelsin.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz? Tarhana seriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tarhana seri yok.
Nasıl gidiyor?
İyi, güzel.
Zor mu tarhana sermek?
Kolay, hiçbir zorluğu yok, kolay. Ya ben 10 yaşlılığımdan beri, 10 yaşındayken ben başladım yani. Anam gül yaparken ben de beraber böyle yardım etmeye 10 yaşlılığımda başladım. Sermeye de çok küçük yaşlarda başladım. Yani evin en büyük çocuğu ben idim.
Evet.
En büyük çocuğu ben olunca küçük yaşlarda başladım.
Sermesi en zor galiba. En zor kısmı sermesi galiba.
Zorluğu yok. Hiç zorluğu yok. Böyle mezar dalına, ya mezar dalının bulunmadığı zaman iresi dalına sererlerdi. Anam bir iresi dalına sererlerdi. İresi dalı getirilirdi. İresinin dalı da güzel olur, iresi dalı. O da güzel olur. Burcu burcu kokar tarhana iresi dalında.
Nasıl yapıyorsun o sıkma işini? Şimdi öyle aldın eline.
Elimin içine aldım şu bu biçim.
Evet.
Dalın üstüne koyuyorum, şu biçim koyuyorum dalın üstüne.
İyi, eline sağlık. Tarhana için hazırlıklar neler? Hangi hazırlıklar var? Ne yapmak lazım tarhana için?
Ya dövmesini hazırlayacaksın, dövmeye dövdüreceksin, katığını yani ayranı yapacaksın, ayranı torbaya koyacaksın. Birkaç gün bunu biriktireceksin ayranını.
He, anladım.
Hemen şimdi bunu ani yapıverdin miydi? Mesela yoğurdu çaldık. Çaldığımız yoğurdan derhal bunu yaparsan güzel olmaz bu. Yoğurt birkaç gün böyle duracak.
Torbadan mı bekleyecek?
Torbada bekleyecek. Suyunu muyunu süzecek. Suyunu niye süzecek?
He, süzme yoğurt gibi oluyor aynı.
Süzme süzme yoğurt kim oluyor? O zaman çok güzel oluyor.
Ondan dolayı güzel olur.
Çok güzel oluyor o zaman.
Anladım.
Dövmeyle karıştırırken ayranı içerisine başka neler konur?
Kekik, çörek otu, o tuz, onlar konuyor.
Kimisi nane koyar.
Başka ne konur?
Moy diye bir ot koyar. Moy diye bir ot var. Onu koyanlar olur. Zevke bağlı.
Moy da koyarlar da şimdi moy ne biz kullanmıyoruz.
Çörek otu da konuyordu galiba.
Çörek otu da katılır, katağa katarsın. Kek katan, çörek otu katan. Mesela önceleri moy katarlardı. Moy çok güzel olurdu. Moy derlerdi bir bitki bir şey.
Başka yerlerde içine mısır da koyuyorlar bunun.
Anladım işte bu yani baharat anlamında hani konanları sordum da.
O mısırı kat.
Yani onları da koyunca tabii ki çorba daha da lezzetli olur.
Tabii.
Evet.
Çok güzel olur.
Ne zamandan beri yaparsınız böyle? Çok eskiden beri yapar mısınız?
Eskiden beri yaparlar. Önceleri tabii anam, ebem yaparlardı. Benim aklımın erdiğinden beri tarhana yapılır. Çok da güzel olur. Böyle sererik, yüzü kurudu muydu? Onun firiği güzel olur. Ona firik derler şöyle yüzü kurudu muydu?
Evet.
Böyle yemesi çok hoş olur. Kurur. Çereze yenir öyle. Cevizle yenir. Öyle yenir. Çorbası yapılır. Sarımsaklı, naneli, bol sarımsaklı yayla nanesiyle çok güzel olur. Önceden salça olmazdı. Biber kullanırlardı. Biber atarlardı. Biberle yaparlardı.
Senin çocukluğun zamanda mı?
Salça yerine. Benim çocukluğum zaman.
Bu tarhana ne işe yarar? Daha doğrusu bunu ne zaman pişirilir? Bir faydası var mı? Belli bir hastalıklara iyi gelir mi?
Bunu sabahları pişirirlerdi. Önceleri. Sabahından, akşamdan tarhanaya ıslardık akşamdan.
Evet.
Ilık suyla ıslardık. Sabaha kadar tarhana tam böyle çoğalırdı, şişerdi tarhana. Sabahından erken ne diye yani önceler, şimdi değil de önceleri. Yani benim işte çocukluğum zamanlar tarhana sabahından kalkılırdı. O suyunu süzerdik, o akşamki ıslanan suyu süzerlerdi. Öyle yaparlardı nasılsa bilmiyorum. Bunu pişirirlerdi, pişerdi.
Evet.
Bunu bol sarımsağla, naneyle, biberle bir sos yapılırdı. Çok güzel olurdu. Kış gününe soğuk havalarda tabii, kışın soğuk havalarında. Öyle güzel bir yiyeceğiydi.
Yiyecek yani yapılırdı önceler.
Bu
Önceler çok yapılırdı, çok yaparlardı.
öyle mi?
He, çok yaparlardı. Çuval, büyük büyük çuvallar olurdu. Onu pamuktan dediği pamuk çuval dokurlardı. Pamuktan eğerirler, ıslarda dokurlardı. Ona koyarlardı tabii. O temiz olurdu. Tertemiz onun içine kollardı.
Kıl çuval mı?
Kıl değil, sadece pamuktan dokurlardı önceler.
Ha, pamuktan dokurlardı, anladım.
Pamuktan dokurlardı.
He, anladım.
Onun içine koyarlardı. Ağzını bağlarlardı. Tarhanaya koyarlardı içine. Çok güzel olurdu.
Bu benim anladığım kadarıyla bir kışlık yani. Kışa hazırlık galiba. Doğru mu?
Kış hazırlığı. Kışın şimdicik inek falan olmazdı. Davar olurdu. Davar da kururdu.
Evet.
Bu öyle çok kışın güzel bir çorba yapılırdı bu. Şimdi süt yoğurt kışın bir şey olmadığı için.
Anladım. Şimdi sen dediğine göre hem sabah yapılıyormuş hem de akşamları ıslatıp çerez olarak da yeniyormuş.
Öyle öyle çok çok güzel.
Gerçekten insanların karnı doyurmak için güzel bir nimet.
Gerçek olaraktan çok güzel bir yiyeceğiydi bak bu. Tarhana. Şimdi bunu yapmasını insanlar azalttılar.
Evet.
Şimdi fazla yapan kalmadı.
Öyle mi?
Öyle şimdi.
Biraz zahmetli mi yapması?
Ya o bilmiyorum. Herhalde ayran da bulunmuyor herhalde. Ayran da insanlar bulamıyor.
Evet.
Hayvancılık tabii biraz azaldı.
Anladım.
Şimdi önemli olan sosunu yapmak. Önemli olan sosunu, güzel sosunu yapacağın güzel.
Sosunu yaparken neye dikkat etmek lazım? Nasıl yapmak lazım?
Yağ, toz biber, sarımsak, bol sarımsak, nane.
Salça, salça,
Nane. Hani önceleri anlatıyorum ben.
salça.
Şimdicik de biber işi kalktı, toz biber işi kalktı. Şimdicik de salça var. Salça koyuluyor şimdicik de.
Evet. Kışın özellikle sağlıklı kalabilmek için.
Gribe niye iyi gelir? Grip olursan mesela gripsin bir şey, boğazın ağrıyor. Bunu böyle güzel naneli, sarımsaklı, soslu yapıp da yediğin zaman iyi gelir.
Evet.
Gerçekten de çok çok iyi bir yiyecek bak. Çok iyi bir yiyecek. Gerçekten çok iyi bir yiyecek.
Evet dostlar, bugün ikinci gün. Tarhanamız bayağı bir kurumuş. Şu an tarhanamızı çeviriyoruz daha çabuk kuruması için. Ancak biraz dallara yapışmış. Biraz zor olacak gibi.
Tam kurumadığı için zorluyor. Yoksa kurumuş olan taraflar daha rahat döner. Şöyle. Dur kızım.
Evet dostlar, tarhanamızın son hali bu.
Geleneksel bir tarhana tarifi verdik dostlar. İsteyenler bunu sıcak suyla ıslatarak çerez olarak da yiyebilir. İsteyenler de ıslatarak çorbasını da yapabilir. Tamamen sizin arzunuza kalmış ama çok lezzetli, tamamen şifa kaynağı bir yiyecek. Yapmanızı tavsiye ederiz. İnşallah önümüzdeki videolarda tarhana çorbasının tarifini de vereceğiz. Şimdiden yapanlara, deneyenlere afiyet olsun. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.